Kıymetli dostlarım, bugün altı Şubat depremlerinin üzerinden tam iki ay geçti. İki ay önce bugün milyonlarca eve ateş düştü. İki ay önce bugün tam da bu saatlerde arkadaşlarımız, sevdiklerimiz, canlarımız enkaz altında kaldı. İki ay önce bugün bu saatlerde ülkece korkunç bir karanlığa gömüldük. Acısı asla dinmeyecek bir felaketle sarsıldık. altı Şubat'ta önce sıfır dört on yedide sonra on üç yirmi dörtte gerçekleşen depremlerle ben de çok sayıda yakın arkadaşımızı kaybettim. seksen beş milyon olarak iki aydır kalbimiz buruk. Kalbimizde büyük bir acı var. Bu acıyla karşınızdayım. Bugün yine sizlere hiç unutturmayacağım Şeyma kardeşimizi hatırlatacağım. Çünkü Şeyma'nın sözlerini kimseye unutturmamamız gerekiyor. Çünkü Şeyma'nın verdiği görevi yerine getirmek zorundayız. Bu büyük felaketten üç sene önce Şeyma Twitter hesabından şunları paylaşmıştı. Bir deprem ülkesinde yaşayan ve deprem tehlikesi yüksek illerden Kahramanmaraş'ta yaşayan birisi olarak bir gün burası da Elazığ'ın, İzmir'in kaderini yaşarsa benim için, ailem için veya herhangi biri için melek oldu diye iyileştirmeler yapmayın. Hakkımızı arayın. Evet, güzeller güzeli Şeyma kardeşimin depremde kaybettiğimiz on binlerin, evi barkı, iş yeri yerle yeksan olmuş yüz binlerce dostumun, arkadaşımızın hakkını arayacağız. Ve ben felaketin ilk haftasından beri sorduğum tüm o soruları ısrarla sormaya devam edeceğim. Şimdi hepsini tekrar etmeyeceğim. Ama en önemli soruları ısrarla, inatla hatırlatacağım. Ve cevap alana kadar da hakikat arayışımız durmayacak. Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli ve ilgili tüm bakanlar bu sorularıma cevap verin. İlk kırk sekiz saatte ne yaptınız? İlk kırk sekiz saat, yani ilk iki gün ne yaptınız? Yapmanız gerekiyorken neleri ihmal ettiniz? Neleri yapmadınız? Ben Pazarcık'a gittim, Gölbaşı'na gittim, Elbistan'a gittim, Islahiye'ye gittim, Antakya'ya gittim. Her yere ama her yere gittim. Herkesin ortak cümlesi ilk kırk sekiz saat devlet yoktu. Bazı yerlerde bu süre yetmiş iki saatti. Bazı yerlerde doksan altı saat, bazı yerlerde yüz yirmi saat. Yani iki gün, üç gün, dört gün, beş gün. Devlet kurumlarını nasıl oldu da bu kadar zayıflattınız ya? Üç gün boyunca, dört gün boyunca insanlar böylesine nasıl kaderlerine terk edildi? Sabah akşam inşaatlarla övünüyorsunuz. Nasıl oldu da günler boyu iş makinelerini deprem bölgesine gönderemediniz?
Deprem bölgesindeki şehirlerin girişinde iş makineleri park edilmiş halde dururken neden insanlar günlerce enkaz altında can çekişti, soğuktan donarak öldü? Tekrar tekrar söyleyeceğim. Afet koordinasyonunda görevli, sorumlu tüm kurumlar dahil herkes ilk kırk sekiz saatte ne yaptığını çıkıp anlatsın ya. Bunun cevabını vermek zorundasınız. Unutturmayacağız. Bu soruları sürekli soracağız. Cevabını alana kadar da peşinden koşacağız. İlk kırk sekiz saatte neden tüm arama kurtarma personeli, madenciler, silahlı kuvvetler personeli afet bölgesinde çalışmalara başlamadı? Kimin kime talimat vermesi gerekiyordu? Kim hangi talimatı bekledi? Acil müdahale gereken durumlarda birilerinden talimat almak gerekiyor muydu? İlk kırk sekiz saatte ve hatta ilk yetmiş iki saatte kaç enkaza arama kurtarma amacıyla müdahale edilebildi? Neden haberleşme sistemi çöktü? İletişimin hayat kurtaracağı ilk saatlerde nasıl oldu da bazı bölgelerde tüm haberleşme ağı kesildi? Cevap verin. Tüm bu soruların cevabını sadece yaşadığımız bu afet için değil, önümüzdeki muhtemel afetlere hazırlık için de vermek zorundasınız. Bu acılara alışmayacağız. Bu ölümleri kader planı deyip geçmeyeceğiz. Normalleştirmeyeceğiz. Depremdeki ölümleri normalleştiren bu zihniyeti tarihe gömmenin zamanı geldi artık. Seneler evvel Ahmet Mete Işıkara ne demişti? Deprem öldürmez, bina öldürür. Vatandaşlarımıza mezar olan o yuvalara, o binalara ruhsatı, oturma iznini, depremle ilgili dayanıklılık testlerini ve izinleri kimler verdi? O imar barışına giren, imar barışından yararlanan ve arkasından da çöken onlarca, yüzlerce insana mezar olan bina sayısı kaçtı? Bunların hepsi elinizde var. Sormaya devam edeceğiz. Bundan sonra doğal afetlerde şeymalar ölmesin diye çalışacağız. Biz çalışıyoruz, durmuyoruz. Hem bugünün yaralarını sarmak için hem de bir daha bu acıların tekrar etmemesi için çalışıyoruz. Fakat arkadaşlar bakın, üzerinden tam iki ay geçti. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bakın, şuradan alayım hemen. Afet eylem planı. Afetten tam bir buçuk sene önce, depremden bir buçuk sene önce yayınlamışız. Tek tek madde madde yazmışız. Bir ülke afete nasıl hazırlanır? Yerinden yönetimle afeti nasıl yönetirsiniz? Tek tek yazmışız buraya ya.
Bir tek cümlesinden istifade etmemişler, yararlanmamışlar. Bundan tam bir ay önce depremin birinci ayı depremle ilgili bir rapor hazırladık, yayınladık. Bu deprem sonrası neler yapılacak? Eğitimiyle, sağlığıyla, ekonomisiyle neler yapılacak? Hepsini hazırladık. iki yüz yetmiş üç madde sıraladık. Fakat gözleri var, görmüyorlar. Kulakları var, duymuyorlar. Hala barınma sorunu devam ediyor. Hala çadıra ulaşamayanlar var. Konteynerler yetmiyor. Hala tuvalet sorunu, duş sorunu, temiz içme suyu sorunu devam ediyor. Ben gidiyorum, görüyorum. Çadır kentleri görüyorum. Çadır bulamayıp hala arabada yaşayan insanları görüyorum. O yakılan sobaların dumanı altında adeta zehir solumak zorunda kalan yüzlerce çocuğun olduğu çadır kentleri ziyaret ediyorum. Yazıktır, günahtır, zulümdür. Kıymetli arkadaşlarım, tam iki ay oldu. İki ay önce bugün bu saatlerde hayatlarımız geri dönülmez şekilde sarsıldı. Acımız çok derin, acımız çok büyük ama yarınlara karşı da bir sorumluluğumuz var. Benim için en önemli gündem bu arkadaşlar. Deva Partisi için en önemli gündem bu. Seçimler yaklaşırken depremin o ilk kırk sekiz saatinde yapılan ihmalleri, o ilk kırk sekiz saatteki gecikmelerin sonucunda yaşanan ölümleri hep hatırlatacağız. Öyle ya ilk birkaç gün aksama oldu ama deyip geçiştirecek bir şey değil bu ya. İlk birkaç saat, ilk birkaç gün aksama oldu, e, helalleşelim. Vefat eden insanlarla nasıl helalleşeceksiniz siz ya? Böyle bir şey yok. Sadece altı Şubat depremindeki acımız nedeniyle değil, uzmanların sıkça uyardığı muhtemel bir Bingöl depremi için, bir Marmara depremi için, İstanbul depremi için, Hakkari depremi için de yaşam için en önemli gündemimiz bu. Bir daha bu acılar yaşanmasın diye. Daha çok çalışmak zorunda olduğumuzu gayet iyi biliyoruz. Ve buradan açıkça ifade ediyorum. Biz seksen beş milyonun canını pamuk ipliğine bağlamayacağız. Birileri heybetli külliyelerde yaşarken kalan milyonların güvensiz evlere mahkum edilmesine son vereceğiz. Afetlerin ardından bir yudum suya muhtaç kalan, karı eriterek su ihtiyacını karşılayan insanların bu çağda, bu devirde böylesi bir yokluk yaşamasına bir daha müsaade etmeyeceğiz. Biz ülkemizi ayağa kaldıracağız. Bunu tek başımıza değil, sadece Millet İttifakı olarak da değil, milyonlarla beraber yapacağız. Hep beraber Şeyma'ya verdiğimiz sözü tutacağız. Koskoca iki ay oldu. Aradan geçen şu son altmış güne bir bakın ya. Erdoğan bu tek kişilik yönetim sisteminin gücüyle ihmali, hataları şimdi örtmeye çalışıyor. Konuları kapatmaya çalışıyor. Bol bol temel atma. Ya attığınız temeller kaybettiğiniz canları geri getirmiyor ki.
Varsın onlar örtmeye çalışsın. Biz yıkılmış sokaklarda benim yüzüme, benim çocuğumun bana ceza, cenazesini vermediler diye feryat eden anneyi. Başkanım, buraya kimse gelmedi, televizyonlar doğruları göstermiyor diyen genç arkadaşımı, yıkılan evinden çıkardığı çaydanlığı ile demliği enkaz altında kalmış, o tek kalmış çaydanlıkla bize canhıraş çay ikram etmeye çalışan güler yüzlü ablamı hiç unutmadık. Hak ettiğiniz değeri görmediğinizi biliyorum. Tüm bunların zorunuza gittiğini de biliyorum. İçinize sindirmediğinizi, kabullenmediğinizi de biliyorum. Biz unutmadık. Unutmayacağız. Unutturmayacağız. Birbirimize kol kanat germeye, beraberce yaralarımızı sarmaya da devam edeceğiz. Bir kez daha tüm ülkemizin başı sağ olsun.